Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Babişkom'la beraber zombi oyunu oynuyoruz.
Evet, zombi oyunu başlıyor. Aksiyon dolu bir oyun. Yerimde duramıyorum. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Nereye gidiyoruz derin?
Zoruna mı girelim?
Öğret bana.
Zoruna mı gidelim, kolayına mı? Bence kolayına daha sonra.
Kolay kolay. Ben daha ilk defa oynuyorum. Ben beceremeyebilirim.
Tamam gel. Ben çok oynamadım ama oynuyordum. Baba ben en öne.
Neye bindik şimdi? Ha, otobüse bindik.
Dur yanına oturacağım.
Otur bakalım. Ne haber? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Yolculuk nereye?
<laughs> Zombi köşküne.
Zombi köşküne. Oy, bile bile zombiye mi gidiyoruz?
Evet şu an bile, hayır bile bile değil. Bizim öğretmenimizi zombi ısırıyor diye biliyorum. Öyle bir şeydi.
Peki benim zıplamadan ve kaçmaktan başka yapabileceğim ne var bu oyunda?
Sopayla ağızlarını burnunu kırmak zombiler.
Sopa var mı?
Var ama bir şey kısa oyunu geliştikçe böyle bir tane odaya giriyorsun, orada sopa falan var.
Nerede bulacağım sopayı?
Evet arkadaşlar oyun.
Hemen şimdi sopa...
Ne?
Evet.
Ne?
Ben daha oyunu öğrenmedim. Bana anlat biraz oyunu.
Şimdi
Oyunu biraz anlat. Ölmek istemiyorum hemen.
sen zombili var. Zombilere kaçmaya çalışıyorsun işte. Hem kaçabiliyorsun, bazılarına da saldırabiliyorsun. Oyunun en sonunda böyle kocaman bir zombi çıkıyor arkadaşlar. O zombiye saldırıyoruz ve onu öldürmeye çalışıyoruz. Kısaca böyle bir oyun. Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım aynen. Ben bir kere bitirdiğim için benim masamda el resmi var. Bir kere bitirmiştim.
Ama benim masam da önde, önde çalışkan öğrenciyim ben, önde oturuyorum.
Ben de en öndeyim Allah'ım, öyle bir diyorum ki. Okulu keşfet diyor arkadaşlar.
Ha.
Dolapların içinden böyle can kiti falan, tuvalet kağıdı ne arıyorsa tuvalet kağıdı, donat falan çıkabiliyor. O yüzden dolapların içine bakalım ama sadece kırmızı dolaplara bakabiliyoruz. Aa, can kiti çıktı arkadaşlar der demez.
Ama ne yapacağız ki? Zombiye karşı tuvalet kağıdı ne yapacağız?
Ne bileyim, herhalde biraz sıkıştığımızda onu kullanıyoruz.
Ama bu dolapları ben üstüne mi basacağım?
Evet.
He, ben açmayı beceremedim.
Evet, ay, beceremedim diyor.
Ben nasıl hayatta kalacağım ya? Hiçbir şey yok tabii.
Arkadaşlar
Aa, can kiti. Can kiti var mı?
bende iki tane can kiti var. Çok güzel.
Bir tane. Kola alamıyoruz.
Arkadaşlar.
Para istiyor.
Aa, tuvalet kağıdı. Aa, yara bandaj ne?
Bandaj ne?
<laughs> Bandaj ne?
Aa, dolap buldum.
Bandajmış bu tuvalet kağıdı dediğim şey ama.
Neyse tuvalet kağıdı da alayım belki. Bandaj yara bandıymış o, tuvalet kağıdı değil ya. Ben de diyorum tuvalet kağıdı ne yapacağız?
Arkadaşlar donat çıktı. Bizim polis abi amcaya mı abiye mi veriyoruz işte. Bana anahtar çıktı, gideceğim kapıyı açacağım. Atlama derse gitti.
Derse mi gitmem gerekiyor şimdi?
Evet, öbür türlü yoksa çok kötü bir bölüm oluyor arkadaşlar. Onu like gelirse çekerim, yoksa çekmem.
Peki derse gitmesem şimdi ne oluyor sınıfa? Öğretmen mi kızar?
Yo derse gitmiyoruz. Bu ara yok, canın gidiyor şu an gitmezsen.
Gitmeyeyim ben o zaman. Gideyim malzeme toplayayım.
Bak bende anahtar var.
Oo.
Açacağım kapıyı daha sonra.
Tamam ben korktum tamam.
Aa, yan yanayız.
Oturdum nerede? Heh, oturdum.
Oh, bende el var vallaha.
Ben el dediğim ben onu çiçek zannettim ya.
<laughs> Arkadaşlar babamı görüyorsunuz.
El mi o gerçekten? Elmiş ya. Ben de çiçek zannettim ha.
Arkadaşlar bu arada şu can kiti hem kendime hem de babama verebiliyorum. Evet, bunu da öğretmiş olayım.
O 4 tane can kitim varmış benim. Nasıl oldu 4 tane?
Bende de 4 tane var. Evet arkadaşlar.
Hadi öğretmen ya. Hadi aksiyon başlasın artık hadi.
Öğretmen mi? Neyse arkadaşlar, umarım başlar. Umarım zaten birazdan zombiler gelecek. Gelecek.
Şimdi ben kalkabilir miyim yerimden?
Bakayım.
Herkes kalktı.
Evet, kalkabilirsin şu an. Anamın al sana bandaj vereyim hocam.
Aa, şu dolaplarda bir şey var mıdır?
Yok, onlarda bir şey yok. Hoparlörde İngilizce bir şey yazıyor hoparlörde.
Açamadım. Sınıfta sıkıştım ben çıkamıyorum.
Olamaz. Bir uyarı veriyorlar. Galiba bir uyarı veriyorlarmış. İşte herkes... Baba bak neye bindim. Gel sen de bin, seni bir vın vın attırayım.
Nerede?
Bak şimdi öğretmen zombiye dönüşecek arkadaşlar. Ay, devamını söylemeyeyim. Devamı...
Öğretmenden nasıl kaçacağız? Nasıl? Nerede? Öğretmen nerede?
Öğretmen gitti ne oluyor diye bakmaya. Sonra şuradan bir kaçış tüneli yeri olacak. Oradan çıkacağız. Şurada.
Nereden? Şeyin üstünden mi dolapların? Hemen kaçayım ben.
Evet ama şu an çıkamayız.
Şuradan değil mi?
Yok, ilk önce şuradan cama bakmamız lazım.
Tamam. Aa duvarın arkasına sıkıştım. Ne yapacağım?
Lan nasıl becerdin ya onu?
Ha çıktım. Ya bilmiyorum. Dolabı kim ittirmiş öyle öne doğru?
Arkadaşlar bilmiyorum.
Ha yukarı çık diyor.
Evet, kaçmamız lazım.
Nasıl çıkacağım?
Kaçacağız, açacağız kapıyı, üstüne tıkla.
Aa, açıldı. Ay sıkıştım.
Ben de sıkıştım.
Kapı üstüme açıldı. Allah cezanı. İlk kaçacağız derken en son ben kaçabildim.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Nasıl sıkıştım? Çıkamıyoruz.
Oturun, oturun, öğretmen geliyor.
Niye oturuyoruz? Zombi gelecek. Anam ne yaptım lan?
Öğretmen geliyor, yoksa kızar. Birazdan kaçacağız.
Ha.
Yoksa canımızı götürüyor.
Oturmadı diğer çocuklar.
Ölecek onlar. Bak canları azaldı. Evet, hiç yaramazlık oldu mu diyor galiba, ben anlamadım. Öğretmene söyle bunu bir sır olarak sakla diyeceğim ben.
Ben de dedim hadi.
<laughs> Benim sayemde. Neyse arkadaşlar, şimdi bekliyoruz havalandırmayı kimin açtığını öğretmene söyleyelim mi? Ben açtım. <laughs> Arkadaşlar kendimi açtım. Neyse. Arkadaşlar
Oturmam mı gerekiyor? Oturmasam bir şey olur mu derin?
yok, şu an ayağa kalkabilirsin.
Kalkabilir miyim? Ben kaçışa doğru gideyim mi?
Yok. Ben şu an gitme.
Ben korkuyorum.
Ne yazdığını ben tam olarak anlamıyorum arkadaşlar. İngilizcem.
Ya ben tırstım bu oyundan. Başka bir oyuna mı girseydik ya?
Niye?
Ne bileyim zombi mombi dediğim bir şeyler olacak gibi geliyor bana. Korkutucu zombi de çıkmıyor.
Yok artık. Ben oyunu bir kere bitirdim. Hatta çok sinirlenerek bitirdim. Senin gibi zombiye yani çok sinirlendim.
Ne zaman başlıyor aksiyon? Bana haber ver. Bir anda böyle yapmasın.
Başlayacak. Kafeteryaya gidelim, gelin.
Ha gezebiliyoruz mu? Ya ben niye çıkışın orada beni sıkıştırdın aldın?
Evet. Üstüme atla. Üstüme atla. Üstüme atla. Üstüme atla. Benim üstüme atla. Ben seni kafeteryaya götüreceğim.
Ha atladı. E düşüyor.
Neyse boş ver. Yürüyelim artık. Abo! Baba uçuyor.
Oo.
Neyse arkadaşlar ben mavi anahtarı bulmuştum. Kapıyı açacağım.
Aç aç.
Aç. Aç ulan.
Yemek var mı içeride? Aç aç.
Açamıyoruz ki. Kantinci ablaya soralım.
Tamam.
Hamburger var içeride.
Dur ben gideyim şu dolaplara bakayım.
İçeride hamburger var arkadaşlar.
Dolaplarda belki yine bir şey bulurum. Yara bandı mara bandı lazım olacak. Zombiler gelecek.
Yara bandıyla donat pek fazla can vermiyor. Böyle can kiti çok fazla veriyor. Ben de arayayım.
Üst kat var mı dedim burada? Üst kat var mı?
Ne? Var.
İkinci katı var mı bu?
Üst kata çıkarmayacak ama maceradan sonra çıkarıyor.
Gidelim gel.
Yani hiçbir şey yok.
Gerçekten mi?
Evet. Maceradan sonra şey yaptıracak.
Ha burası kapalı.
Yani maceradan sonra asıl iş başlayacak anlamına geliyor.
Ya bu ne kadar sakin ilerledi oyun ya.
Okulu keşfet. Arkadaşlar tekrardan okulu keşfediyoruz. Evet.
Bir okulun içinde bir şey yapacağız mı? Yapmayacağız ki. Çatı arasından kaçacağız bence.
Yo, zombi görecek. Okulun müdürü zombi falan oluyordu oyun güncellenmediyse.
Ha dur okulun şu tarafına. Ofiste ne var lan?
Arkadaşlar ben can kiti buldum. 5 tane can kitim oldu. Babama falan can verebilirim.
Burada da hiçbir şey yok.
Hangi sınıfa gitmeliyiz? Tarih sınıfına, bilim sınıfı. Bence bilim.
Amca buralar kirlenmiş temizlesene ya. Kayıp düşer insanlar ya. Tuvaleti temizle ya.
Adamın süpürgecisi bu kızlar nasıl temizlesin?
Aa, kaydım bak. Ulan senin yapacağın temizleyeceğin yere.
Derse git, derse git.
Aa, nasıl gidiyor?
Koş koş koş.
Ay.
<laughs> Baba nasıl bir ses? Haydi.
Ulan bu zombi oyunu mu? Okula mı geldik anlamadım. Ne biçim zombi oyunu ya?
Göreceğiz sonra.
Zombi oynayacağız diye girdik. Bütün de sabahtan akşama kadar derse giriyoruz ya.
Ya bir saniye sürmüyor ders. <gasps> Şimdi başlayacak olaylar.
Sürmüyor dedi. Aa yetişemedim ders. Ah ucu ucuna yetiştim.
Lan.
6, 5. Ha giremiyorum. Ah.
Otur. Yanıma otur.
Şeyim nerede? Adım yazmıyor.
Yanıma otur, boş ver.
Oturdum fark etmiyormuş bunda ya.
Arkadaşlar ne yapacağız?
Hadi hoca. Hoca hadi.
Evet. Arkadaşlar haber bakın bir tane kaset var görüyorsunuz orada böyle İsrail'i Togglers falan şarkısı çalan bir kaset var.
Aa.
O kasette Cumhurbaşkanı diyecek ki zombiler sardı.
Aha.
Annenizi babanızı alın hadi gidin yalvar yolla diyordu kasette.
Şimdi ne olacak?
Bu ara şurada anahtar var.
Hava karardı.
Ben anahtarı aldım. Bunkey.
Akşam oldu. Ben eve gidiyorum.
Gidemezsin. Burası bak zombi. Bak radyoya bak zombi yazıyor.
Hani? Ana. Zombie have been signed around the city. Ana.
Dünyayı zombiler çalmış dedi.
Etrafta zombiler görüldü.
Dünyayı zombiler sarmış dedi galiba.
Neyse ben o... Etrafta zombi görülür.
Cama bak, cama bak, cama bak.
Bakayım.
Arkadaşlar ya kıyafeti, zombi kıyafeti giymiş biridir herhalde. Abartmayalım bence.
Hani zombi yok ki dışarıda.
Bak belki.
Ben bakıyorum camdan hiçbir şey yok.
Lan! Arkadaşlar şurada bir şey gördüm.
Hani? Ben bakıyorum hiçbir şey görmüyorum ben ya. Ben kör mü oldum acaba?
<laughs> Yok kör olsan hiçbir şey görmem.
Hani hiçbir şey yok. Yağmur yağıyor ya. Romantik bir akşam, hava bulutlu.
Ne Allah'a. Neyse. Arkadaşlar zombi görürseniz söyleyin. Olabilir burada bir yerlerde falan filan.
Ne biçim hava ya. İçim bayıldı ya. Bulutlar, karanlık.
Okulu savunmak için pencere tahtalar yerleştirme.
O ne demek ya?
Gel gel tahta. Aa sopa sopa sopa. Sopa.
Aa, sopa.
Ama alamıyoruz herhalde, zamanı gelince alacağız. Çabuk.
Aa, ben aldım, şey aldım. Karga aldım ben.
Neyse hadi.
Karga ne ya?
Karga mı?
Süpürge alayım. Alamadım.
Ya boş ver, süre bitecek.
Bir de sopa alayım. Zaten bir tane şeyim var. Tahta nerede?
Ha aldım.
Tahta yok.
Karga aldım.
Tam tahta nerede tahta?
Bak beni takip et. Sopayla gezeceğim.
Niye sopayla çıkabilir mi bir şey? Ben de alayım sopayı.
Kapıdalardı en son.
Okulu savunmak için pencereleri tahtaya... Aa, tahtalar buradaymış.
Evet çabuk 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 arkadaşlar.
Anam bunu kim koymuş buraya? Allah cezanızı versin ya.
Neyi?
Tahta alamıyorum.
O şeyi elindekini bırak.
O... He, bırakmadan olmuyor işte. Bilmeyince böyle oluyor. Allah koysana.
Arkadaşlar okulda kapatın.
Ya buraya koymuş.
Hayır kapatın.
Tamam.
Zombiler sardı etrafı.
Tam buraları kapatmışlar.
Şuraları da kapatalım.
Aa, bu cam var.
Aha bu camlara kimse koymamış. Bak bu yeri de temizlememiş temizlikçi ya. Ulan Allah cezanı versin ya. Bu kadar mı para alıyorsun, parayı almaya gelince alıyorsun. Temizliğe gelince boş boş bak. Neyse belki zombiler basar, kayar düşer.
Yani. <laughs> Evet, okul zombilere karşı kayganlık testi var yapıyor.
Aha bu camları, ha buraları kapatmamışlar.
Her yeri kapat.
Ya bunlar hep sandalyeyi dinliyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Arkadaşlar sandalye delileri.
Oğlum sandalye değil tahta kurtarır seni. Tahta dördüncü element ya. Tahtayı kullan, sandalyeyi bırak.
Hay. Arkadaşlar süre bitiyor, çabuk olmamız lazım.
2, 1, ben sopamı alırım valla. Derin nereye kaçacağız söyle, gelecekler.
Sopaya. Buraya çıkalım bence.
Kaçmam lazım.
Buraya çıkalım, biraz kalalım.
Ben çıktım ha, ne olacak şimdi? Ya böyle olmaz.
Bekle kara.
Burada bizi yakalarlar, ne olacak? Zombi bir zıpladı mı hard ısırır bacağımdan.
Hard ısırır bacağından. Oha. Lan!
Ne geldi?
Lan arabanın tepesinde zombi var. Ne diyorsun?
Ya ben bir şey görmüyorum daha.
Arabanın tepesine bak. Lan.
Oo bu keyif yapıyor lan, zombi olur mu öyle ya?
Bu ne lan? Lan bu senin temizlikçi değil mi?
Vallahi temizlikçi.
<laughs>
Zaten bunlar hayır yoktu, temizlik de yapmıyordu bu. Bunu kim almış bu okula ya? Hep bunun yüzünden geldi her şey başımıza ya.
Biz saldırmasak mı? Banyoya git, banyoya git.
Vallahi gitmem lazım. Dediğini mi yapacağız?
Herhalde.
Kandırmıyor değil mi?
Aa, banyoda savaş çıkacak.
Ay kayın. Banyoda burada sıkıştık. Bu bizi kandırıyor bence.
Lan senin yapacağın iş.
Nereye saklanacağım değil mi?
Kapıyı kapattık, kapıyı kapattık. Çok girir tabii.
Ha, giremezler mi?
Isırır kapıyı bir zortlar 4 saat sonra girecek tabii ya.
Oha, 4 saat tuvalette ne yapacağız ya? 4 saat tuvalette mi kaldık?
Ne güzel tuvaletin geldi mi yapıyorsun da. Ben biraz yaptım artık.
Ben kapıyı sıkıştırayım, kapıyı da şöyle ittireyim ha, açılmasın.
Bir anda kapıya vurursa görürsün.
Vallahi mı kaçıyorum o zaman?
Lan bu bizi küçültmesin. Şu klozetin içine atmasın böyle küçültüp. Anam polis polis polis.
Bak polis amca, amca kurtar bizi.
Aa donat polisçisi.
Tuvalette bunu kim yapmış?
Donat polisçisi. Allah lan. Popom sıkıştı.
Gel gel, polisi takip et DERİN. Kurtaracak bizi.
Ne kurtaracak? Bu da zombi olacak sonunda da sanırım.
Hadi kıllı polis hadi.
<laughs>
Kolları kıl mı? Bir şey yara mı?
Yok.
Kıl, kıl galiba.
Tüyo, tüy, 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 tüyo, tüy, tüy.
Ya, kıl, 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 kıl.
Tohumuna git, blon. Bence tohumuna gidelim.
Bakalım nereye gidecek. 3'e 3. Oo, kafası karışacak.
Ooh, ooh, yes baby.
Nereye gideceğimizi de anlamadık.
Ooh, oh. Uh-oh.
Hadi.
Hayır, tohumuna gitmiyoruz, öbür yere gidiyoruz. Silahını çıkar.
Aa, belinde donut varmış lan bunu polisin.
Ben neden Donat polisin ya ismi.
Tamam da tabanca yerine donut var belinde.
30 ürün toplayacağız.
30 ürün topla. Anam pizzalar hemen kapış kapış gitti vallahi.
<laughs> Onu ben aldım hepsini. <laughs> Çabuk çabuk arkadaşlar, Lay's alalım. Roblox cipsi. İşte aklıma ilk Lay's geldi, neden bilmiyorum.
Anam yağmalamışlar la dükkanı. Dükkanda yağmalamışlar, yere düşenleri alıyoruz bir tek ya.
Hmm.
28 iki ürün saklı kaldı. Nerede iki ürünü bulun çabuk.
Şuralardan. Heh.
Ha, alamadık.
Aa, o yıldız en fazla eraziyi buldu.
Tabii kaptın 20 dilim pizza aldın oradan.
Oğlum!
Ana.
Ne oluyor? Oha. Hayır, ısırılmış. O da zombiye dönüşür.
Emin misin? Nereden çıkacağız?
Baksana koluna.
Öldürelim o zaman. Al sana. Al lan al. Al öldürün, şimdiden öldürelim, kurtulalım bari.
Ölmüyor.
Madem buldum.
Zombiye dönüşür bu. Isırmış adı şeyi.
Herkes vuruyor. Vurun çocuklar. Vurun. Haydi çocuklar. Ölecek inşallah.
<laughs>
Örümcek ağı çıkıyor lan üstünde.
Neyse. Arkadaşlar birazdan zombiye dönüşüm.
Ne oldu? Ben aldım.
Arkadaşlar ben bu abiden korkuyorum.
Ana.
Çok yakın.
Vurun vurun. Vurun acımayın vurun.
Çok yakın olmayalım bence.
Yakın olmayalım diye adamın ağzına girdim. Ben sırtından vurayım. Ha kaçıyor.
<laughs>
Kaçma. Allah sana.
Hayır senin belki zombiye dönüşecek diye kendini oraya hapsetti.
Bu akıllı polis çıktı.
Lan bir kız girmiş içine.
Burada.
İçinde bir kız kalmış.
Aha. Aa şey buldum diyor. Daha fazla yemek buldum diyor.
İçinde bir kız kalmış bu şeyin.
Giremiyoruz ki kapıdan da. Ha, kaldık mı burada?
Ya bir dakika. Ya.
Buradan çık. Aa kaç kaç, burada kapı açılmış. Ana ne oluyor lan?
Allah. Arkadaşlar biraz sessiz.
Aa yeşerdi. Vallahi yeşerdi.
Dedim sana.
Nasıl? Anam adamı çekiyor, beni çekiyor.
Lan!
Aa kurtar.
Lan! Senin yapacağın gibi polise.
Tıkla tıkla kurtuldum vallahi. Bir daha zincir atıyor bana. Ne yapacağım? Derin ne yapacağız?
Can. Can. Kaç.
Can değil, bunu öldürmemiz lazım. Nereye kadar böyle bununla savaşacağız?
Yerinde durma asla. Bir şeylerini falan ye.
Ana.
Bir şeylerini falan ye.
Ana danıt. Danıt. Şu köşeye saklan.
Can verdim sana.
Benim canım var. Şurada köşeye saklanayım.
Yok.
Bu donut sığmaz buraya.
Allah! Lan!
Bana gelemez. Oh en güvenli yerdeyim. Hiç kıpırdamadan dur. Sesini çıkarma sessiz.
Bu ne lan?
Ona orada kırmızı ışıklar yanıyor.
Evet, onlar zombi, saldırmamız lazım. Baba bana...
Ona, onları da mı öldüreceğiz?
Evet. Dal dal dal.
Ölecek.
Ha bunu da öldür. DERİN vur. DERİN yapıştır. Ha o da öldü.
Yapıştırıyorum zaten. Aa, şurada da kalmış.
O da al sana salak zombi. Beyin özürlü.
Oo. <laughs> Neyse.
Isırmış mıdır bizi acaba?
Yok Allah. Lan!
Vay ışıklar. Odaya gidiyorum ben. Hiç uğraşamam vallahi.
Ben odaya gireceğim.
Hiç uğraşamam. Işıklar vallahi bir tarafımı keserler.
Donat yiyeceğim.
Kızlar buraya. Islık çal DERİN.
Allah'ım.
Islık yok mu? Hadi gelin buraya çocuklar.
Gel buraya. Gel buraya.
Çocuklar buradayız.
Gel.
Buradayız.
Gelin.
Arkadaşlar buradayız. Gelin.
Lan gelsenize.
Buradayız.
Buraya. Lan.
Anam içeride kaldı.
Neyse ben.
İçeride kaldı.
Baba içeri kaldın.
Allah kahretsin.
Baba.
Hapiste kalmak istemiyorum.
Lan.
Kurtarın burada yemek. Aa bas bas. Hah, iyi şey kurtardı beni Allah'tan.
Allah. Lan öldü iki kişi.
Ay. Anam bu arkadaşmış lan.
Sopanı çıkar.
Bunlara ne oldu? Ay donut geldi yine köşeye git.
Ay. Oha. Öleceğim.
DERİN köşeye gel köşeye. Şunun tepesine çıkamıyoruz mu?
Baba öleceksin. Öleceksin.
Niye?
Bir şey ye. Bir şey iç.
Yok ya öldüremez beni ya.
Baba canın o kadar az ki kendi üstüne tıkla can kitiyle. Heh oldu.
Ha öyle mi yapıyorsun?
Tam fullendi.
Oldu mu?
Gel gel gel. Benim hiçbir şeyim kalmadı. Can kitlerimi yedim. Saldırma bence. Lan.
Benim var.
Yardım et.
Ben öldürürüm. Nerede? Gel zombi.
Alsın.
Al sana. DERİN daha çok gücüm var ya.
Ya öleceğim. Allah.
Hayır ışıklar geliyor. İçeri girdim. DERİN bu zehirli donut mu? Yeşil donut var burada. Yiyeyim mi?
Yeme bence.
He?
Yeme bence.
DERİN neredesin? Bu sen misin?
Şeydeyim.
Değilsin.
Şuradayım bak. Öbür yerdeyim.
Çok bakacak bir yerime. Gelemiyorum oraya. Aha ışık geldi.
Öp.
Bu yeşil donutu yiyeyim mi DERİN? Ha yedi çocuk.
Bence yeme bozuktur.
Aldı. Aldı.
Aa, adama fırlattı lan.
Aa ışıklar benim bir şey yapıyor.
Öleceğim. Oy.
Kim ölecek?
Ben.
DERİN neredesin?
Lan tepede polisler var.
Can kiti vereyim mi? Aa donut geliyor. Kaç köşeye kaç.
Lan.
DERİN can kiti vereyim mi sana?
Yok şu an verme.
Tamam köşede dur, gelmiyor donut. Köşelere giremiyor.
Şimdi can kiti verebilirsin.
Panzehir ile canlan diyor. Bunları nasıl canlandıracağım DERİN?
O Robux'la yapabilir ancak. Baba benim üstüme tıkla.
Abi çocuklara verdim. Ölü çocuklara verdim. Kalmadı ki. Tuvalet geldi diyorum. Yara bandı var. Olur mu?
Çocuklara veremezsin ki kendine verirsin ancak. Neyse. Ben saklanırım.
Git. Hepsi bitti DERİN.
Olsun. Canım full senin. Benim çok az. Sen saldırır mısın? Zaten onlar can götürmüyor.
Benim yanımdaki kız beni koruyor.
Ha, burada iki zombi var. Şunları da öldüreyim.
Sen onu saldır, ben de şuradan saldırayım.
Nasıl saldırıyor lan?
Çok sağ.
Canımı azalttı DERİN bunlar.
Tamam, ben de vurayım.
Ha, bu salak zombi yine. Demir yiyen zombi bu.
Aha.
Bundan zarar gelmez. Demir yiyor.
Öleceğim ben bu arada, canım çok az.
Odaya gir. Odaya gir.
Gel.
Aha. Yine ışık kaçtı. Ha DERİN, bunu yesek. DERİN ben deneyeceğim yemeği.
Bunu fırlatalım. Şeye fırlatalım adama.
Ha, yedim. Ha, sen al.
Fırlattım.
Ben de yedim zannettim. Ne oldu?
Fırlat adama.
Ha, bir tane daha. Alamıyorum ki. Şunu bırakayım. Aldım.
Adama fırlatacağız. Nasıl fırlatacağız ama?
Şöyle aşağı yapınca bir şeyler mi oluyor? Neye basacağım ki fırlatmak için?
Ben de bilmiyorum.
DERİN, nasıl fırlattın sen onu?
Ne bileyim.
Fırlamıyor ki lan.
Evet.
Fırlama diye bir şey yok DERİN. Sen nereden uydurdun fırlatmayı?
Oklarla gidiyor. Ben birazdan atarım.
Bende gitmiyor valla. Bende bir tuş da yok.
Ya canımız çok az seninle. Ölmeyelim ya.
Az değil ya.
Bitirelim ya. Video bitirdiğimizde kapansın lütfen.
Ha, bunu seçip acaba adama mı bastıkça adamın gücü mü azalıyor?
Evet, adamın gücü azalıyor da vuramıyoruz ki, atamıyoruz.
Nasıl atacağız ben anlamadım ki.
İşte ben de onu anlamadım.
Ha, dışarı çıkman lazım.
Lan!
Odanın içindeyken atılmıyormuş.
Baba ben öldüm.
Vallahi adamı öldürürdüm ben bilseydim, donut atardım bana 5-10 tane ya.
Aa, öldü! Öldü! Adam öldü! Adam öldü.
Kim öldürdü?
Biz. Veya arkasındaki adam.
Doktor gelmiş. Doktor Zero.
0 0 0 5 0 5 0 5 5. Oh yeah. Neyse.
Evet, şimdi oyun bitti mi?
Herhalde bitti.
Ha, ben de zıplayayım. Aha, zıplanıyormuş.
Lan!
Aa, no.
Hay senin.
Aa, kaç kaç. Kötü bir şey mi bu DERİN?
Evet, bence kötü bir şey. Lan!
Aa, son. Tebrikler.
Ya öldüm.
Ha, tamamlamışız.
Neyse arkadaşlar. Bitirdik mi? Bitirdik. Ama kötü bir sondu ya. Biz öldük. <gasps> O mutlak.
Evet. İyi bir son yok bu oyunda.
Aa, Zero'nun şeyleriydi o. Zero sayesinde öldük biz galiba.
Evet. Aa, Doktor Zero'nun hayvanları.
Hayvanları, adamları. Neyse arkadaşlar.
Zombi hayvan.
Evet.
Evet, kapanışı yapabilirsin DERİN, sana bırakıyorum.
Evet, sizi çok ama çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.